Merhabalar arkadaşlar. Ben Nasıl Büyük Adam Olacağım'da bugünkü konumuz parayı yönetmek mi daha önemlidir yoksa kazanmak mı? Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ olun.
Hocam paramızı yönetmemiz mi daha önemlidir yoksa kazanmamız mı?
İkisi de, yani kazandığı parayı yönetemeyen kişinin çok becerikli olmadığını sürekli olarak söylüyorum. Yani kazandığı parayı doğru yöneten, başkalarının kazandığı parayı da eğer lisansı veya sorumluluk alacak olan bir müessesesi varsa gayet iyi yönetebilir. O yüzden kazanmak güzel ama kazandığın parayı yönetmek daha da güzel.
Peki para yönetimini öğrenmek için uygulayabileceğimiz temel kurallar nelerdir hocam?
1000 yıl evvel benim hatırladığım kadarıyla Keykavus, Kabusname diye bir kitap yazmış. Ey oğul, eğer elindeki paraya hükmün geçmezse hem evinde hem işinde esir olursun. Çok ağır bir laf yani. Bir para kazanıyorsun ama bu parayı kendi faydana kullanamıyorsan, sağın solun itmesi kalkması ya da sağın solun reklamıyla aslında sana hiç fayda vermeyecek yerlere harcıyorsan diyor, sen demek ki esir olmuşsun diyor. İşte ya modanın esiri olmuşsun ya işte bazı dalgaların esiri olmuşsun. Bir tüketim çılgınlığı gibi bir şey. Yani demek ki buradaki ilk iş, yani kazandığınız parayı doğru yönetmeniz için size fayda verecek yerlere harcıyor olmanız gerekir. Faydayı ölçmek çok önemli. Faydanın içerisinde bir kısım tatmin duygusu var. Haberiniz olsun. Yani hani diyeceksiniz ki oh iyi ki yapmışım bunu vesaire diye. Ama her zaman tatmin duygusu fayda vermez. Yani size mutlaka harcadığınız paranın bir sosyal fayda, bir finansal fayda veriyor olması lazım. O yüzden bunu da test etmeniz fevkalade mümkün. Para harcıyorsunuz ama harcadığınız paradan hiç keyif almıyorsunuz. Ben bunu niye harcadım diye hayıflanıyorsunuz. O zaman yanlış yapmışsınız. Yanlış bir kere yapılır, değil mi? Yani aynı yanlışı birkaç kere tekrar edenler için farklı sıfatlar kullanılıyor.
Hocam ben bu para yönetme işinde aslında çok fayda gözetemeyebiliyorum. <laughs> Bu en büyük hatalardan birisi faydayı gözetememek midir? Yani belli bir şeye düşmek midir?
Mutlaka şimdi para yönetmeyi genellikle insanlar parayı bir yatırım aracına koyup onu yönetmek gibi zannediyorlar. Ya şimdi tüketmeyi bile doğru düzgün yapamıyorsan yatırımı da doğru düzgün yapamayacaksın. Demek ki senin tercihlerinle alakalı bir problemin var ey genç derim ben. Sadece genç değil ha, benim yaşımdaki insanlarla bir ton hata yapıyor. Şimdi hayat annenin babanın öğrettiği gibi bir kısım devam etse de gecelerin gündüzlerin sizlere öğrettiği bir şey. Yani hayatta tecrübe kazanacaksınız. Bilmediğiniz işler ya da çok fazla detayına sahip olmadığınız işlere unutacağınız miktarda para ayırmanız iyidir. Kaybederseniz dersin ki öğrenmenin maliyetiydi, ben bunu anladım diye. Ama unutamayacağınız bir meblağda bir harcama yaparsanız, unutamayacağınız meblağda birisine borç verirseniz veya unutamayacağınız bir meblağda bir parayı başka bir şeyle değiş tokuş ederseniz otomatik olarak konsantrasyonunuz bozulur. Hatta kaybettikçe moraliniz bozulur. Asli işinizden olursunuz veya eğer yeni bir işe girmişseniz o işin gereklerini yapmak gibi, değil mi, önemli vazifelerden kendinizi ne yaparsınız? Azade hissedersiniz. En çok o yatırıma odaklanırsınız. Bu da size zarar verir. O yüzden benden size tavsiye, Harcamalarınıza da yatırımlarınıza da mutlaka fevkalade dikkatli olun ve unutamayacağınız bir meblağda bunu yapmayın. Yoksa canınız acır. Kaybettiğiniz zaman bu moralsizlikle daha kritik kararlarınızı yanlış almaya başlarsınız. Bu hem yeni girdiğiniz işten eder sizi, hem de etrafınızda nasıl diyeyim sempatik olmayan bazı sıfatlarla anılmaya başlarsınız. Benden size hararetli tavsiye, yani bunu yapmayın. Hep unutacağınız miktarlarda bu işlere giriş.
Şimdi biz Sapien'de burada insanların finansal okuryazarlık elde edebilmesi için bir hizmet veriyoruz aslında temelde. Bir finansal okuryazarlık yanı var. Bir işin bir finansal özgürlük boyutu var. Bu iki kavramın para yönetimiyle ilişkisi nedir?
Yani şimdi bir finansal okuryazarlık olmadan parayı yönetmeniz, paranızı yönetmeniz ya da yatırım yapmanız bence yani rotası belli olmayan yelkenliğe üfleyen rüzgar gibi bir şey olur yani. Bu nedir? Yani istediği kadar rüzgar üflesin, yelkenliğe bir faydası olmaz. Dolayısıyla finansal okuryazarlık ilk önce size amacınızı tespit ettirecek. Mesela bir hayatta amacınız olmalı. Ve bana çok kişi soruyor işte. Hocam dolar ne olacak diyor. Niye soruyorsun? Yani yurt dışında okuttuğum bir çocuk mu var? Veya ne bileyim yurt dışında bir ev mi almak istiyorsun? Ya da dolar cinsinden bir varlık mı edinmek istiyorsun? Sebebi ne? Yok ben zengin olmak istiyorum. Öyle zengin olunmaz yani. O kafayla zengin olması mümkün değil. Dolayısıyla hayatta bir amacınız olmalı ve bütün finansal hareketleriniz, davranışlarınız, bütün aslında para kazanmakla alakalı davranışlarınız ya da yaklaşımlarınız bu amaca uygun olmalı. Bir de amaç ahlaklı olmalı. <laughs> Onu da söyleyeyim yani. Yani ahlaklı olmayan bir amaçla alakalı alacağınız kararlar da mutlaka ahlaklı olmayacaktır. Dolayısıyla benden size tavsiye. Yani genellikle bu ahlakla, vicdanla ya da rasyonellikle ilgili söylenen sözleri çok elle tutulmaz, intangible diyor. Yani İngilizce zannediyorlar ama pek öyle değil arkadaşlar. Karşınızda kendi hatalarından ve başkalarının hatalarından ders almış bir nasıl diyeyim abiniz oturuyor diyelim. Bence ahlaklı bir amaç için, düzgün bir amaç için, rasyonel bir amaç için kazanmaya çalışmanız ya da yatırımlar yapmanız fevkalade uygundur ama dediğin gibi büyük bir kazanç elde etmek için önce aldığınız kararların 8/10'inin tam isabet oluşturuyor olması lazım. 7/10 demiyorum bakın. 8/10. 8/10 bile bir şey size garantilemez ama en azından dersiniz ki tamam ben bu işi artık anlamaya başladım. Bu işle alakalı rasyonel hedefler koyup rasyonel paralar kazanabiliyorum diyebilirsiniz. O yüzden büyük yatırımcılar 40-50 yıl sonra aslında kendilerine tamam ben oldum diyor. O yüzden siz hemen demeyin. Yani şansınız da yaver gitmiş olabilir. Kısmetli işlemler yapmış olabilirsiniz. Kısmetli yatırımlar yapmış olabilirsiniz. Aman diyorum dikkat. Tamamen çok uzun süre bakın. Bakalım kararlarınızın 8/10'i tutuyor mu? 8/10'i tutuyorsa zaten merak etmeyin, atın üstündesiniz.
Çok güzel bir oran verdiniz aslında hocam. Peki diyelim ki yatırımımızı yaptık ama böyle 10'da 5, 10'da 6 kıvamındayız. Çok kazanamıyoruz ama o kadar da şey de değiliz. Bir şeyler de kazanabiliyoruz. Bu çok kazanamadan elde ettiğimiz gelirle bunu yöneterek bir finansal özgürlüğe erişebilmemiz, refah seviyesini arttırabilmemiz nasıl mümkün olabilir?
Pek mümkün olmaz. Net net olarak söyleyeyim. Yani şöyle, hiç kimse çok fazla kazanmak zorunda değil. Ama herkes asli işinden para kazanır. Benim asli işim bundan sonra parayı yönetmek, parasal yatırımlar yapmak, sermaye piyasalarına gitmek vesaire diyen varsa arkadaş o zaman derinleşeceksin. Yani şey değil o. Efendim ben işte GSM şirketinde çalışıyorum ya da perakende şirketinde çalışıyorum ama tasarruflarım var. Bu tasarruflarını elde ettiğim para benim maaşım kadar olacak. Yani şansın yaver giderse olur ama senin odak alanın bu değil. Senin odak alanın asli işin. O yüzden odak alanınla yaptığın finansal yatırımları birbirine karıştırma. Yani onları at gitsin, unut ya da profesyonellere teslim et. Ha yok, ben vazgeçtim, ben yapacağım bunu. O zaman bu işte derinleşeceksin ve nasıl diyeyim, bu işte sabır acıdır. Haberin olsun yani. Ama meyvesi tatlıdır. Acı bir tat bırakan tecrübelerden geçeceksin ama sonunda dediğim gibi 10 yatırımın 8'i isabetli olmaya başladığı anda tamam ben de bir yatırım uzmanı oldum diyecek kıvama gelirsin. Bu kolay bir iş değil. O yüzden herkes asli işinden para kazansın. Geri kalan hani işte finansal yatırımlarıyla alakalı da kendini tatmin edecek bir miktarla da yetinsin. Bu kadar basit yani.
Peki hocam, bakış açımızı yatırım noktasından biraz gelir gider noktasına çevirdiğimizde giderlerimizi yönetmeye mi daha çok odaklanıp bunu mümkün kılmalıyız yoksa gelirlerimizi arttırmaya mı çabalamalıyız?
Vallahi evle iş yeri arasında bir fark yok. Gelirinizi arttıramadan giderlerinizi kısmaya başlarsanız moral bozukluğu yaratır. Yani eğer giderleriniz arasında tabii çok irrasyonel şeyler varsa ayıklayın onları. Ama mantıklı insanlar genellikle irrasyonel şeyler yapmazlar. Daha fazla rasyonel iş, daha fazla size fayda veren satın almalar yapmak istiyorsanız belli gelirinizi arttıracaksınız. O yüzden geliri arttırmanın yolunu mutlaka buluyor olmanız lazım. Kabiliyetlerinizin üzerinden mi, efendim farklı iş kollarına girerek mi onu ben bilemem. Ama şöyle diyeyim size, yani gelirinizi arttırmadan bir anda giderlerinizi kısmaya başlarsanız o zaman da ortaya çıkan moral bozukluğuyla başa çıkmak zorunda kalacaksınız. Bu olmaz. Bir yandan giderleri rasyonelize ederken, yani mantıklı şeylere para harcarken diğer taraftan da tasarrufunuzu daha fazla arttırmak amacıyla da gelirinizi büyüten başka işlere de girebilirsiniz. Niye olmasın yani? Bu böyle bir uçak gemisini yönetmek gibi akıllıca olmalı. Yani bir yandan uçaklar inecek, kalkacak, ikmal olacak vesaire. Gemi rotasında gidecek, fırtına gelecek, ondan kaçacaksınız vesaire. Yani kolay bir iş değil. Aklı başında insanların yapacağı iştir. Aklı başında insanlar arkadaşlık ilişkilerinde de, sevgililikte de vesaire yine aklı başında davranırlar. Yani ayakları yerden kesen aşklar güzeldir. Ayakları yere basan da makbuldür ama onu da söyleyeyim size. Yani dolayısıyla yaşantı tarzına bağlı olarak zaten kişi ne yapacağını bize gösteriyor. Bize de tecrübe var. Bakınca görüyoruz zaten.
Burada şöyle bir şey de var hocam. Bu para yönetmeyi öğrenmek için illaki bir miktar işte para kaybedip kazanıp tecrübe mi edinmemiz lazım? Yoksa dışarıdan bir eğitim, bir kurs, bir şeyle bunu öğrenip daha sonrasında bu işin içerisine girmemiz mümkün mü?
Valla işte eğitim almadan hiçbir iş olmaz. Yani bu eğitim temel eğitimdir tabii. Ardından biraz da sizin piyasanın algoritmalarına nasıl yaklaştığınız önemli. Geçmiş hayattan tecrübe alıyor musunuz? Teknik analiz, temel analiz burada nasılsınız vesaire diye. Ama dediğim gibi yani insan kendi parasını Doğru düzgün yönetemiyorsa başkasının parasını da yönetemez. Dolayısıyla sermaye piyasalarında veya para piyasalarında kazanç sağlamak isteyenler elbette ki tecrübe kazanmak zorundalar. Yani kitabi bilgi sizi bir yere kadar taşır ama en güzeli başınıza gelenlerden bazı dersler çıkarmak.
Hocam peki kazanacağımız parayı düşünerek borçlanıp bir para yönetmeye çalışmak makul müdür?
Vallahi öyle cengaverleri tanıdım. Dediğin gibi bu Adana'da kamyonun arkasında rahmetli de sollardı diye bir şey yazıyordu. Yani yanlış bir şey olduğunu anlayana kadar çok geç olmuş anlamında. Yani bu borçlanma işinin mutlaka bir amacı olmalı. Yani borçlanmak aslında karşısında değer yaratan tarzda olmalı. Yine bahsettiğin gibi canınızı yakmayacak, yaralamayacak şekilde bu opsiyonu da değerlendirebilirsiniz. Bir kısım borç alırsınız. Bu borcu acaba değere çevirebiliyor musunuz? O değer öyle bir değer olacak ki borcun geri ödenmesini sağlayacak, üstüne de biraz para kalacak. Biz buna net borçlanma yaratmak diyoruz ondan sonra. Yani çok önemli bir şey. Ama dediğim gibi borçlanmak hiçbir zaman ayıp değil. Mesela futbol takımları için de söylüyorum. Çok borçlu kardeşim, borçlu ama bunun karşısında bir değer yaratıyor mu? Yaratamıyorsa o zaman haklısınız. O yüzden yani borçlanma meselesine ben attığın taşla ürküttüğün kurbağaya değiyor mu tarzında bakarım. Yani aldığım borcu yatırdığım yer acaba bana fayda sağlıyor mu? Üste para bırakıyor mu? Bırakmıyorsa o zaman sen bunu doğru yönetemiyorsun. Ya bundan ders alacaksın, bir daha yapmayacaksın, ya da ders alacaksın diyeceksin ki daha düzgün yapmaya başlayacağım. Seçenek sizde.
Hocam siz futbol takımlarından örnek verdiniz. Ben de işi biraz daha makro boyuta taşımak istiyorum. Bir devletin ekonomisi için peki ayakta tutan şey bu ekonomiyi, parayı yönetmek midir? Yoksa işin üretim kısmına daha odaklanmak mıdır?
Bir kere arkadaşlar şunu çok iyi bilin. Devlet batmaz, vatandaş batar, şirket batar. O yüzden siz devletin yaptığı davranışlardan örnek alarak sakın yani gerçek hayatta bir şey yapmaya kalkmayın. O iyi bir örnek değil. Negatif seleksiyon var orada. Ama şöyle diyeyim, devletleri yönetmek vatandaşın refahını arttırmak içindir. Yani vatandaşın refahını arttırmayan bir devlet yönetimi, devlet yönetimi olarak adlandırılamaz. O bir avuç kişiye kazanç sağlamak amacıyla yapılmıştır ya da kötü yönetim vardır vesaire. Devletin asli görevi şu: mal ve hizmet üretenlerin maliyetini düşürmek için altyapı yatırımı yap. Bu kadar basit. Buradan bir toplumsal refah oluşturmak. Çünkü mal ve hizmet üretenler eğer düşük maliyetli bunu yapmayı başarırlarsa o zaman da düşük fiyatta ya da rasyonel fiyatla vatandaşa satmayı başarabilirler. Bunun da kontrol mekanizmaları var sadece. Yani oligopol oluşmasına veya kartellerin oluşmasına engel olacak bir devlet yönetimi lazım. Güçlünün zayıfı ezmediği, kimsenin birbirinin bileğini bükmediği. Yine bunlar olur sistemde ama devletin asli görevi tüm kaynaklarıyla aslında refahı yaratmaktır. Refah yaratmayan bir devlet yönetiminin, refahı geri götüren bir devlet yönetiminin doğru bir yönetim olduğunu ben düşünmüyorum.
Burada hocam az gelişmiş ülkelere baktığımızda bazı az gelişmiş devletlerde özellikle parayı yöneterek bir ekonomik ilerleme, büyüme kat edildiğini görebiliyoruz. Ama aynı şekilde üretim, hizmet gibi sektörlerin ilerlediğini göremiyoruz. Bu örnekler sağlıklı örnekler mi?
Zaten olmadığını ses tonunuzdan siz de ispat ettiniz. Hani şöyle diyeyim size, parasal genişlemeyle muazzam dijitalliği yan yana getirirseniz belki bir kurtuluş ümidiniz var. Ama dediğim gibi hani fakir ülke diye bir şey yoktur. Ülkelerin genellikle doğal kaynakları vardır. Ülkenin insan kaynağı vardır vesaire. Fakat bir avuç kişiyi zenginleştirmek için uğraşırsanız halkı fakir düşürürsünüz. Dolayısıyla halk fakirdir burada. Ülkeler fakir değildir. Yani ülkelerin aslında bir zenginliği vardır. Burada doğru kullanımdan bahsediyoruz. Yani yönetici ne amaçla geliyor oraya oturuyor? Yönetici nasıl bir plan dahilinde, nasıl bir hedef dahilinde hareket ediyor? Eğer dediğim gibi bir avuç kişiyi zengin etmek için ondan sonra veya ekonomik faaliyetleri 5-6 kişinin elinde toplamak için yapıyorsa o zaman bütün bu borçlanmaları toplumun lehine refah yaratmak için değil, o 5-6 kişiyi zengin etmek için yapacak. Tabii kendine de. Dolayısıyla burada işler birbirine karışıyor. Genellikle Latin Amerika'da var, işte bizim bölgemizde var, Akdeniz bölgesinde. Eskiden Güneydoğu Asya'da vardı, şimdi biraz azaldı bunlar. O yüzden devlet dediğiniz mekanizma vatandaşın refahını büyütmek için vardır ama devlet hükümet birbirine karışıyor bu ülkelerde. O yüzden herkesin aklı nasıl diyeyim bazı yerlere takılıyor. Yani işte hükümetle devlet nerede aynı oluyor? Çok uzun süre hükümet görevde devam ederse ya da bir anlayış görevde devam ederse. O yüzden buna dikkat etmek lazım. Çok uzun süre bir yerde kaldığınız zaman kurum körlüğü oluşuyor. Şirketlerde de olur bu. Çok uzun süre bir yerde kaldığınız zaman kurum körlüğü oluşur. Yaptığınız yanlış şeyleri görmezsiniz. Bu arada etrafınızdaki insanlar çok güzel yaptınız, harika yaptınız vesaire falan demeye başlarlar. Bu oligarşinin Tunç Kanunu derler buna çalışma ekonomisinde. Kanarsınız siz de. O yüzden genellikle modern medeni ülkelerde iktidarlar hani belli bir süre sonra değişir. Yerine başka bir anlayış gelir. Ya da bir önceki iktidar bir sonraki iktidarın başarısızlığı sebebiyle tekrar geri gelir. Bunlar doğal süreçlerdir ama çok uzun süre kaldığınız zaman bir sivil toplum kuruluşunda bile çok uzun süre bir koltukta oturduğunuz zaman körleşmeye başlarsınız. O yüzden bu körleşme sizi gerçek amaçtan şaşırtır. Refah arttırmak için geldiğiniz yerde koltukta oturmaya çabalarsınız. Bütün kaynakları koltukta oturmaya harcamaya başlarsınız. Bu da yanlışlık getirir tabii.
Hocam gerçekten ufuk açıcı bir konuşma olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, var olun. Sapien'den ayrılmayın, abone olmayı unutmayın.